Merhabalar. Değersizlik duygu mudur, inanç mıdır? Bu videomda bundan biraz bahsetmek istiyorum. Çoğu zaman olaylara, kişilere karşı kendinizi değersiz hissediyorsanız bu artık inanca dönüşmüş demektir. Yani bilinç dışı süreçlerimle alakalıdır. Bilinç düzeyinin derinliklerinden geliyordur. Çünkü o yaralı çocuğun sesidir artık duyduğumuz şey, hissettiğimiz şey. Hayatın içerisinde bazen o yaralı çocuk çok fazla bağırır, sesini duyurmak için bazen ise biraz daha kısık sesle fısıldamaya çalışır. Önemli olan bu sesin ne kadar sık duyduğum ve hissettiğimdir. Duygular düşünceler gibi gelip geçicidir. Bir olaya olmuştur ve o olaya karşı düşünceme yönelik duygum doğmuştur. Davranışa dönüştürmüşümdür veya o duyguyu bir süre misafir etmişimdir ve gitmiştir. Etkisi, yer kaplama hali küçülmüştür. Ama gitmiyorsa ne yaparsam yapayım, değersizlik benimle birlikteyse. Burada işte şunu düşünmek gerekiyor. Kodlarıma kodlanan değersizlik inancım bu. Aslında biz, bizler e, bu değersizlik duygu mudur, inanç mıdır? Psikoterapilerde daha çok bunlara bakıyoruz ve e, çalışma şeklimiz ve halimiz de e, daha çok işte o yetişkin e, modumuzla e, o yaralı, ihmal edilmiş çocuğu yeniden değerlendirmeye çalışıyoruz. Anıları belirliyoruz. Yani ben bu değersizlik inancını ilk nerede öğrendim? Bu inanç tohumlarının ekilme zamanının aslında kaşifliğini yapıyoruz. Ve yeniden sağlıklı inanç ve kaynaklar ile yerleştirerek de kişinin farkındalığını ve içgörüsünün gelişmesini sağlıyoruz. Ve bir takım farkındalıklarla birlikte o kişinin psikolojik sağlamlığı da aslında daha fazla artmış oluyor. Sevgiyle kalın.